İzliyoruz demiş. Akkuşlu Cüneyt kardeşimizi seviyoruz. Akkuş'un Gürgenlerini seslendirmesini bekliyoruz demiş. Sevgilerle İlhami Sandıç demiş Cüneyt kardeşimize gelen bir mesajda.
Teşekkür ederim abi. Ona da selamlar olsun.
İyi yayınlar, ben Kızılcören'den Sebzeci Mustafa Güleş demiş. Sönmez programında başarılar dilerim. Başarılarının devamını dilerim. CMR Çakır. ÇRK.
Mustafa kardeşime de ben selamlarımı gönderiyorum.
Ne demekse? Sen anladın herhalde. Kısaltmayı.
Mustafa bizim yörenin sebzecisi, aslında Tokatlı kendisi. Tokatlı iki tane düğünlerini çaldım. Ona da selamlarımı gönderiyorum. Sağ olsun, yine mesajıyla bizi yalnız bırakmamış. Allah razı olsun.
Sönmez'in
Bizim memleketin en güzel sebzecisi. <laughs> Onu da buradan hatırlatayım.
mesaja devam edelim. Bayağı bir mesajımız daha var.
Devam mı? Ne yapalım?
Bir türkü yapalım.
Türkü mü yapalım?
Evet, sohbet programı gibi oldu programımız.
Ne yapalım?
<clears throat> Şöyle bir güzel bir türkü alalım senden.
Uzun hava mı, kısa hava mı? Ne yapalım arkadaşlar? Ne istiyorsunuz? Şey yapalım. Aydın abi, o zaman İmranlı bir yana, dünyam bir yana, peşinden de düş artık yakamdan gelme peşimden. Mustafa Küçük'ten, Mustafa Küçük'e de buradan selamlarımızı.
Hey! Hey! Dünyanın malı da hep benim olsa, İmranlı bir yana da Sivas bir yana. Kürdün güzelinde kardeş kaldım azarım. Sevdalım bir yana da cihan bir yana. Ah dağlar bir yana, Tokat bir yana. Kürdün güzelinde de anam kaldı nazarım. Sevdalım bir yana da cihan bir yana, Tokat bir yana.
Sarılsam boynuna öpsem elini, doya doya silsem akan terini. Hiçbir güzel dolduramaz yerini. İmranlı bir yana da cihan bir yana. Ah dağlar bir yana, kardeş Sivas bir yana. Hiçbir güzel dolduramaz yerini. Ah şu dünya bir yana da Tokat bir yana. Reşadiye de kardeş bir yana. Düş artık yakamdan, gelme peşimden oy oy. Ben de tutunacak salım, dal bırakmadın oy oy. Sen düşürdün beni elin diline oy oy. Ben de konuşmaya zalim, dil bırakmadım öyle, dil bırakmadım. Ben de konuşacak yar yar, dil bırakmadım oy oy, dil bırakmadım.
Ben ağladım sen de zalim gülemeyesin oy oy. Hiçbir muradına yar yar eremeyesin zalim. Dilerim ki rahat rahat ölemeyesin oy oy. Soldurdun dalımda gül bırakmadın soysuz, gül bırakmadın. Artsın saçında tel bırakmadın hayır, tel bırakmadın.
Evet.
Kardeşim ağzına yüreğine sağlık.
<laughs> Bu da benden bir arkadaşım istek istemişti. Bu da ona gitsin.
Ağzına yüreğine sağlık diyoruz.
Biraz ufak tefek hatalarımız oluyor ama dediğim gibi
Arkadaşıma
Canlı yayın.
olur canlı yayın diyelim.
ben her programa gelirken gerçekten gideyim de orada ben şunu söyleyeyim, bunu okuyayım, şunu yapayım, yok bende. İçimden ne geliyorsa geliyorum. Temel abi, Aydın abi, Şakir abi şu şöyle olacak, bitti. Böyle yapıyoruz hep beraber. Ufak tefek hatalar olabilir çünkü bu canlı yayın, kusurumuza bakmayın.
İçimizden gelen ya.
İçimizden gelenleri biz de size yansıtıyoruz.
Aynen doğal olarak içimizden gelen aynı şekilde yansıtmaya çalışıyoruz.
Benim de canlı yayına çıkışım heyecan olabilir.
Yok yok, benden rahatsın sen.
Rahat mı?
Rahat.
Rahatsın, iyisin, rahatsın.
Bu arada benden de gençsin sen herhalde.
Yaş kaç abi?
Yaş söylemesin ya.
Ben kocadım, benim yaşımı boş ver. Yaşlanıyorum ben. Beni boş ver sen.
Ben senden
Küçüktür, küçüktür. Bir 6 yaş küçüktür.
vardır.
Sen 24 var mısın?
Tam üstüne bastım. Ayağını kaldır.
Ayağını kaldır. <laughs> Ayağını kaldır.
Yok, ayağımı kaldırmayayım. <laughs> Boş ver.
Ayağını kaldır, ezilecek.
Ne yapalım?
Ne yapalım? Mesaj mı okuyalım?
Mesajımız var mı?
Cüneyt, mesajımız olmaz mı?
Mesajımız varsa mesajlarımıza bir bakalım.
Maşallah bizim mesajlarımız.
Onun peşinden Cüneyt arkadaşımızı alalım.
Abi nerede kaldık hemen bulayım.
Bu arada da misafirlerimiz geldi. Onlara da arkası da mı geliyor?
Daha gelen geliyor.
Arkası yarın mı az sonra mı?
Sönmez.
Tamam.
Biz şimdi duyurmuyoruz, gelsinler demiyoruz. Hani kimseye diyorsun ya gel diyemiyoruz. İstanbul burası, pazar akşamı.
Ya
Evet.
Trafik, mırafik.
şimdi
Gelenler gene gelmeye başladılar. Allah razı olsun. Aynen 4'te çıkmışlar. Bak anca geldiler.
geçen hafta da ben buradan söyledim ya. Ben kimseye kalkın da hadi <laughs> programa gelin ya da programa gidelim demiyor.
Yani demiyoruz. O zaman ben şöyle bir şey diyeyim kardeşim. Bizi izlemek isteyenler, ya burada canlı izlemek isteyenler Osman Bey'de, Kaçkar TV'nin stüdyo Osman Bey'de.
Osman Bey nere? Şişli Osman Bey.
Osman Bey nere? Şişli Osman Bey'de, Gazi Sineması'nın yanında, yakınında, orada bir yerde bize ulaşsınlar, Kaçkar TV'ye ulaşsınlar ya da adreslerimizi Sosko İş Merkezi'nde, Kaçkar TV'de.
Sosko İş Merkezi'ndeyiz. Sosko İş Merkezi 10. kattayız arkadaşlar. Burada stüdyomuz da çok güzel, çok geniş. Belki siz oradan küçük görüyorsunuz ama bu stüdyo bizim için çok büyük.
Yani bize yetecek bir stüdyomuz.
<laughs> Gerçekten <clears throat> bayağı büyük. Büyük, evet. Evet, mesajlarımıza bakalım.
Evet abi. Değerli oğlum, bütün ev halkı seni gururla izliyoruz demiş. Baban Kamil Çavuş.
Babamın da ellerinden öpüyorum.
Ve Arif Emmi'nin de selamlarını yolluyor demiş.
Sağ olsun. O da sağ olsun. Geçen hafta mesaj atmış.
Yolun açık olsun.
Geçen hafta mesaj atmış. Dün ben Reşadiye'deydim. Ya benim mesajımı okumadın Sönmez diyor.
Arif Emmi.
Aynen böyle. <laughs> Dedim.
Arif Emmi'den özür dileyelim.
<laughs> Arif emminin de ellerinden öpüyorum. Geç attıysa yani yapacak bir şey yok. Mesajlarınızı erken gönderirseniz biz de buradan hemen okuyabiliriz.
Fahire de sana da selamlar demiş. Teşekkür ediyoruz. Ellerinden öpüyoruz. Selamlar Mesudiye Esatlı Köyü'nden Minibüsçü Murat. Sönmez Aldemir'e başarılar dilerim demiş.
Murat abi, ben de sana saygılarımı, selamlarımı sunuyorum.
Murat abimiz.
Tüm Esatlı'ya da buradan sevgilerimi gönderiyorum. Sen beni bir aradın, sesin soluğun kesildi ondan sonra Murat abi. Biliyorsun sen ne için beni aradığını. Telefonumu bekliyorum bu arada.
Sönmez mesajları biraz hızlı okuyalım. Bu sefer bırakmayalım.
Hızlı oku hemen arkadaşımıza hemen bir mikrofon verelim.
Aynen, birkaç mesaj daha okuyayım. Sönmez ve Fahir başarılarının devamını dilerim demiş. Ben annem ve babam için senden bir türkü istiyorum. Tüm Çınarcık Köyü halkına gelsin. Özellikle Aydın Korkmaz babama ve babama demiş.
Kim o?
Dilek kardeşimiz. Dilek.
Dilek Korkmaz kardeşim de evet.
Dilek Korkmaz. Aydın abimin kızı.
Yine bizim okul sınıf arkadaşımız.
Evet, bizim sınıf arkadaşımız bizden.
Evet, Aydın abinin kızı. Aydın abiye de buradan selamlarımız olsun.
Aynen, aynen. Kardeşimize teşekkür ediyoruz.
Onlar için de evet hemen bir tane hazırlarız.
Selamlar olsun. Ben Kızılcören'den İsmail Çakır demiş. Sönmez programın hayırlı olsun. Senden Nenni Yavrum türküsünü istiyorum demiş. Aileme gelsin demiş İsmail abi.
İsmail'e de selamlar olsun. Tüm Kızılcören kasabasına.
Kardeşim hayırlı akşamlar. Ben İzmir'den Şenol. Nenni türküsünü, ikinci nenni türküsü. Nenni türküsünü çalacağız gibi.
Nenni, tamam nenni yaparız.
Şenol demiş, nenni türküsünü demiş, bekliyorum. Kolay gelsin, başarılarının devamını dilerim. Şenol ve Hatice Akpınar. Şenol kardeşimiz de geçen haftada aynen teşekkür ediyoruz.
Onlar da sağ olsunlar. Onlar da bizi 3 haftadır hiç yalnız bırakmıyorlar İzmir'den.
Kardeşliğin vatanı Eymür Köyü'nden Bekir Gül demiş. Tüm Eymürlülere selamlar demiş.
<laughs> Bekir kardeşime de selam olsun. Tüm Eymür halkına.
Evet, teşekkür ediyoruz Bekir'e. Cüneyt'ten Fıstık türküsünü istiyorum demiş. İsim yazmamış.
Fıstık mı? O Fadik'tir.
Neyse, elimizde şu anda fındık var.
Fadik mi?
Şu anda
Fadik'tir o, Fadik.
FSDK.
<laughs> Fahir, elimizde şu anda fıstık yok,
Fadik'tir o.
Fadik.
He, A yazacağına S yazmış.
fındık var.
Ben hani araları birleştirip
Aynen.
Tamam, mesajlarımıza bir ara verelim.
fıstık okudum. Fadik türküsü.
Gel, gel Cüneyt kardeşim.
Aynen kardeşim.
Şöyle güzel bir şeyle devam edelim. Ne yapmak istiyorsan.
Sevenler olmuş. Sevenler olmuş.
Sevenler.
Sildim defterimden oy oy, attım içimden. Seni benden başka sevenler olmuş. Sildim defterimden oy oy, attım içimden. Seni benden başka sevenler olmuş. Söktüm yüreğimden oy oy, düştün gözümden. Seni benden başka sevenler olmuş. Seni benden başka saranlar olmuş. Saçların tarumar oy oy, gül benzin solmuş. Şimdi ne iffetin leley, şerefin kalmış. Saçların tarumar oy oy, gül benzin solmuş. Şimdi ne iffetin leley, şerefin kalmış. Elden ele gezen oy oy, bedenin kalmış. Seni benden başka sevenler olmuş. Seni benden başka saranlar olmuş.
Gel alkışlar eşliğinde seni şöyle bir alalım, gel kardeşim.
Ağzına sağlık kardeşim.
<clears throat> Bu arada stüdyomuza bayağı bir konuk geldi. <laughs> Ben hepinize hoş geldiniz diyorum. Teşekkür ederim. Evet Cüneyt kardeşim, var mı bunu bir yerlere gönderiyor musun? <laughs> Bir şeyler var galiba. Ben öyle bir şeyler hissettim.
Ben gelecek.
Bu türküyü ben ilk dinlediğimde,
Ben bu türküyü ilk Akkuşlu Öksüz Mustafa'dan dinlemiştim.
şimdi bu türkü Abdullah Filli'nin türküsüydü. Yazarı o.
Kime ait olduğu